Değerli basın mensupları, ekranları ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız. Bugün burada kürsüde çok farklı konulara, Türkiye'nin canını yakan ekonomik sorunlardan sosyal sorunlara pek çok konuyu tartışmak üzere bir basın toplantısı yapmaya hesaplıyor idik. Ancak Türkiye'de hız kesmiyor ki her gün bir kriz meydana geliyor. Ve bu kriz de bizim önceliklerimizi de vatandaşın önceliklerini de farklı noktalara çevirmeye sebep oluyor. Buradan sizlere sahada çalışan 13 milletvekili arkadaşımızın selamını iletmek istiyorum. Deva Partisi olarak şu anda Sayın Yeneroğlu ile birlikte bu basın toplantısını icra ediyoruz. Diğer 13 milletvekili arkadaşımızla, sahada vatandaşlarımızla beraber. Yaklaşan yerel seçimler nedeniyle Anadolu'nun, Trakya'nın nabzını Ankara'ya taşımak, sorunları Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu parlamentoda çözüme kavuşturmak için olanca gücüyle çalışan arkadaşlarımızın özel selamı var. Evet, bugün sanayi üretimi 5 aydır daralıyor. Hükümet yerel seçim öncesi ekonominin iplerini tutmaya çalışsa dahi bugün geldiğimiz nokta itibariyle Kasım ayı rakamları hem işsizlikte hem sanayi üretiminde almış başını gidiyor. TESK'in rakamlarına göre 111 binin üzerinde esnaf kepenk kapatmış durumda. İşsiz ordusu almış başını gidiyor. Ama asıl önemli sorun bugün burada sizlerle paylaşacağımız anayasal kurumların kendi arasındaki çatışma ve bir nevi Yargıtay 3 Ceza Dairesi'nin yapmış olduğu anayasal düzene kalkışmaya dair açıklamalar. Sayın Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı aday tanıtımında kullandığı dil ve üslupla parlamentoda Hatay halkının oylarıyla seçilmiş olan Can Atalay'ı terörist olarak yaftaladı. Sayın Erdoğan'ın bu dil ve üslubunu kabul etmemiz mümkün değil. Sizler ister benimseyin, ister sevin, ister sevmeyin. Bu tamamen sizin takdirinizde. Ama anayasal olarak hakkı olan parlamentoda bulunması gereken Can Atalay'la alakalı kullandığınız bu üslubu Sayın Erdoğan asla tasvip etmiyoruz ve doğru da bulmuyoruz. Tabii ki Sayın Erdoğan'ın bu açıklaması üzerine özellikle şunu ifade etmekte fayda var ki, geçtiğimiz hafta parlamentoda 120 imzayla birlikte sadece ana muhalefet partisi değil, muhalefetin tüm bileşenlerinin destek verdiği bir çağrı mektubunda bulunduk. Ve parlamentoyu olağanüstü toplantıya çağırdık. Çünkü bu sıradan Geçiştirilebilecek bir problem değil. Çok netliğiyle ifade ediyorum. Anayasanın açık hükümleri şu an itibariyle yargı organları tarafından yok sayılıyor. Ve anayasanın ikinci maddesinde ifade edilen hukuk devletine bir başkaldırı söz konusu. Ve bu başkaldırıyı yapan da yargı kurumları. Ama arkalarındaki irade iktidar ortakları. Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli'nin söylemleriyle etkisizleştirilmeye çalışılan Anayasa Mahkemesi'nin anayasanın gereği olarak vermiş olduğu 153'e göre kararlar hepimizi bağlayacağı hükmü bir nevi yok sayılıyor. Tabii ki gözler İç Tüzüğün 7. maddesi çerçevesinde parlamentoyu olağanüstü toplantıya çağrılan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın tavrının ne olacağına ilişkindi. Ve bugün bu saat itibariyle dilekçeyi verdiğimiz günden bu yana 7 tam gün geçmek üzere ve henüz günü dolmadan Meclis Başkanı'nın vermiş olduğu cevap son derece manidar. Geçmişteki yanlış bir uygulamayı kendine referans kabul ederek haklı talebimize red cevabı verdi Sayın Numan Kurtulmuş. Zaten Sayın Erdoğan'ın hafta sonu açıklamalarından sonra bütün gözler Sayın Numan Kurtulmuş'a çevrilmişti. Sayın Erdoğan'ın bu sözleri üzerine bakalım daha önceki söylemlerinde durabilecek mi diye Sayın Numan Kurtulmuş'u özellikle takip ediyorduk. Uzunca süredir iktidar milletvekillerine artık alıştık biz. Ülkenin son derece can alıcı konularında dahi nasıl hareket edeceklerini öncelikle Sayın Erdoğan'ın gözünün içine bakarak, sonrasında ağzından çıkacak sözlere binaen tavır alan, onun gözünün içerisinde yazılı olmayan metinler, ağzından çıkmayan sözleri ifade etmekten imtina eden bir iktidar vekilleriyle karşı karşıyayız. Demokrasi can çekişiyor arkadaşlar. Ama bizim iktidar vekillerinden ziyade seçildiği gün itibariyle partisiyle ilişiği askıya alınan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın tavırlarına bakmak gibi bir durumumuz söz konusu. Onun bağımsız kalması, onun tarafsız kalması yasamanın onurunu kurtarmak açısından son derece önemli. O nedenle Sayın Numan Kurtulmuş'un iktidar milletvekilleri gibi Sayın Erdoğan'ın gözünün içine, ağzının içerisine bakmamasını talep ediyoruz. Çünkü biz gayet iyi biliyoruz ki Sayın Erdoğan da hukuk deyince Sayın Uçum'un ağzına, ekonomi deyince de Sayın Bulut'un ağzına bakıyor. Ve bunlar yanlış kaynaklar ve yanlış kaynaklardan besleniyorlar. Bu arkadaşların tutum ve davranışları ve yönlendirmesiyle açıkça anayasa ihlal ediliyor. O yüzden buradan Sayın Numan Kurtulmuş'a sesleniyoruz. Her ne kadar 7 tam gün dolmadan cevabınız olumsuz olsa da açıkça bir hata içerisindesiniz.
Bir yanılgıyla karşı karşıyayız. Bugün bu parlamentonun onurunu korumak ve kurtarmak sizin yegane göreviniz. Çünkü yasamanın başındasınız. İç tüzüğün 7. maddesinde 1. fıkrası çok açık ve net bir şekilde ifade ediliyor. Detaylı olarak Adalet ve Hukuk Politikaları Başkanımız Sayın Mustafa Yeneroglu elbette bu hususlara dikkat çekecek. Ama Deva Partisi'nin sözcüsü olarak şunu ifade ediyorum. Bu kadar ülkenin can alıcı sorunları olmasına rağmen anayasayı yok sayan bir parlamentoda milletvekili olarak bulunmanın bizim için hiçbir önemini bırakmıyorsunuz. Sayın Kurtulmuş, bu talep son derece açık ve net. İç tüzük 7. maddenin 2. fıkrası size bir tasarruf yetkisi bırakmıyor. Talebin gereğini yerine getirmesi ödevi veriyor. Dolayısıyla hem kendi onurunuzu hem parlamentonun onurunu korumak istiyorsanız lütfen vicdanınızdan, mevzuattan ve anayasadan emir ve talimat alın. Bir başka dayatmayla karşı karşıya kalmayın. Geçmiş tutumlarınız Can Atalay meselesini çoktan geçen bu olayda artık anayasaya göre bir duruş sergilemeniz gerekiyor. Biz tekraren şunu özellikle Deva Partisi olarak ifade etmek istiyoruz. Ülkenin her meselesinde duyarlılığımız had safhada. Ama hukuk devleti ilkesi, anayasal devlet ilkesinin çiğnenmesi halinde karşımızda kim olursa olsun en ağır şekilde mücadele edeceğimizi ve onları anayasaya uygun davranmaya davet edeceğimizi bir sefer daha buradan ifade etmek istiyorum. Kendimizi hem Türk toplumuna hem de dünyaya gülünç hale düşürmeden şu devlet krizini bir an önce ortadan kaldırmak zorundayız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve iktidar ortağının dayatması ve teşvikiyle anayasayı yok sayan 3. Ceza Dairesi'ne karşı en azından siz meclis başkanı olarak Sayın Numan Kurtulmuş, bir şekliyle anayasayı yok sayan yargının arkasında sırtını sıvazlayanlara karşı yasamanın onurunu koruyun. En azından şunu söyleyin ki Anayasa Mahkemesi kararlarını yargı yok saysa bile ortada bir parlamento var, bir yasama var. Bu yasama her halükar ve şartta bu anayasaya uygun hareket edecek ve milletin kendisine yüklediği asli vazifeyi sonuna kadar yerine getirecek. Ben buna yürekten inanıyorum. Dün itibariyle vermiş olduğunuz cevap dilekçesinde talebin reddi cihetine gidilmiş olması son derece hatalıdır. Bu hatanızdan dönün ve parlamentonun itibarını koruyun diyorum ve sözü değerli milletvekilimiz Sayın Mustafa Yeneroğlu'na bırakıyorum.
Evet, ben de ekranları başında bizleri takip eden saygıdeğer vatandaşlarımız ve değerli basın mensuplarına saygılarımı sunuyorum, muhabbetlerimi sunuyorum.
Değerli parti sözcümüz Sayın İdris Şahin de belirttiği gibi bugün sizlerin huzuruna birçok tabii ki artık sıradanlaşan, farkındalığı da ortadan kalkan skandalların yanında yeni bir skandalla ilgili tutumumuzu ortaya koymak ve Meclis Başkanı'nın bizzat kendisinin de anayasayı ve meclis iç tüzüğünü, meclisin hukukunu, milletvekillerinin hakkını yok sayan tutumuyla ilgili değerlendirmelerde bulunmak üzere huzurlarınızda bulunuyoruz. Öncelikle şunu belirtmemiz gerekiyor ki ülkemiz çok derin sorunlar içerisinde boğulurken Yargıtay'ın ikinci kez Anayasa Mahkemesi'nin kararını reddetmesi ve Hatay Milletvekili Can Atalay'ı tahliye etmemesi bir hukuksuzluğun çok ötesinde, çünkü hukuksuzların hepsi artık gerçekten çok sıradanlaştı, adeta hukuk devletine bir kalkışma hareketidir. Adeta darbe yapar nitelikte anayasayı yok sayan, öyle anayasanın bilmem farklı farklı maddelerinin farklı yorumlanması meselesi falan değildir. Anayasa Mahkemesi'nin kararına ve anayasanın 153. maddesinde ortaya konulan açık hükmünü yok sayan ve aynı zamanda Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun da bu konuda doğru bir biçimde altını çizerek ortaya koyduğu içtihadını da yok sayan bir yaklaşım biçimidir ki Sayın Şahin de altını çizdiği gibi bu mesele sadece ve sadece Kuvvetler Birliği'ni savunan ve yargı bağımsızlığını zaten reddeden Cumhurbaşkanı'nın talimatı olmasa olmaması, bu şekilde olması mümkün olmayacak bir durumdur. Dolayısıyla meselenin Yargıtay'ın aslında kendi iradesi değil, iradesizliğinin tecellisinin neticesiyle karşı karşıyayız ki bu gerçekten önümüze ciddi bir anayasal krizi ortaya koymaktadır. Ama maalesef Sayın Meclis Başkanı da bu krize sanki tarafsızmış gibi görünerek tam tersi taraflı bir tutum sergilemekte, anayasanın yanında değil, anayasanın karşısında bir tutum sergilemektedir. Öyle ki bu sorun çözüme kavuşmadığı sürece anayasanın ve hukuk devletinin varlığından, hele hele parlamentonun itibarından söz etmemiz kesinlikle mümkün değildir. Anayasanın ve Anayasa Mahkemesi kararlarının esas alınmadığı bir ülkede keyfilik hakim olur ki bu durumda demokrasi ve hukuk devleti anlamını yitirir. Hiç kimse de hukuki olarak güvende olamaz. Dolayısıyla mesele sadece bir kişinin, bir milletvekilinin meselesi değil, tüm milletin ortak meselesidir. Orwell'in meşhur bir sözünü burada hatırlatmak istiyorum. Aslında hiçbir şey yasa dışı değildi. Çünkü artık yasa diye bir şey yoktu. Bugün ülke olarak inanın tam bu durumu yaşıyoruz.
Cumhurbaşkanı anayasayı tanımıyor. Meclis Başkanı anayasayı tanımıyor. Yargıtay anayasayı tanımıyor ve bu tam bir keyfilik düzenidir. Bunun kimseye ama kimseye, hele meşruiyetini anayasadan alan Cumhurbaşkanına, Meclis Başkanına ve Yargıtay'a hiçbir faydası yoktur. Tam tersi ülkeyi, ülkemizi, milletimizi yeni belirsizliklere savurmaktadır. Bu nedenle tüm milletvekilleri olarak bir araya gelerek anayasal devlet tarafında duruş sergilememiz ve bu hukuksuzluklara son vermemiz gerekmektedir. Bilginiz üzere bu sorumlulukta mecliste temsil edilen 8 siyasi parti olarak anayasanın 93. maddesi ve iç tüzüğün 7. maddeleri gereğince 9 Ocak'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağırdık. Ancak bu talebimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş tarafından meclisin ara verme ve tatilde olduğu yönünde alınmış bir karar olmadığı ve bu süreçte meclisin hukuken çalışmalarını sürdürdüğü gibi anlamsız ve kabul edilemez gerekçelerle reddedilmiştir. Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'un vermiş olduğu bu kararı kesinlikle kabul edilemez buluyor ve meclisin başkanının böyle bir yetkisinin olmadığının özellikle altını çiziyoruz. Meclis Başkanı iç tüzükte, anayasada açıkça 93. maddede belirtildiği gibi, yine iç tüzükte tekrar edildiği gibi onun gereğini yerine getirmek zorundadır. Bunun dışında tasarruf yetkisi böyle, ben böyle değerlendiriyorum, böyle yorumladım, böyle tutum sergiliyorum şeklinde bir yaklaşım biçimine hakkı yoktur. Bu tutumu kesinlikle anayasaya ve iç tüzüğe aykırıdır. Meclisin adı ne olursa olsun çalışmalarına ara verdiği bir dönemde ülke gündemi ne olursa olsun toplanamayacağı, ülke gündemine yön veremeyeceği gibi bir yorum yapmakta yasama yetkisinin sürekliliği ilkesini göz ardı etmektedir. Bakın şöyle bir şey düşünün. Ülkemiz çok daha büyük ki bu çok ciddi bir kriz. Ama ülkemiz Allah korusun çok daha büyük krizlerle karşı karşıya kaldığında ve mecliste bu durum karşısında 230 milletvekili biz meclisin toplantıya çağırıyoruz, meclisin toplantı yapması gerektiğini, bir araya gelmesi gerektiğini düşünüyoruz dediği durumda meclis başkanı diyor ki eğer Cumhurbaşkanından bir telefon gelirse ben o telefonun gereğini yaparım, meclisi toplantıya çağırmam. Ve böylece anayasayı ve iç tüzüğü yok sayarım. Şu anda yaşadığımız tam da bu. Bakın 230 milletvekilinin iradesi söz konusu. 230 milletvekilini temsil eden bir irade biz ortaya koyduk ve bu iradeyi meclis başkanı yok sayıyor. Bunu yapmakla birlikte muhalefetin haklarını da göz ardı ediyor. Temel hakları yok sayılan bir milletvekilini ilgilendiren bir durumda dahi meclisin itibarını ve meclisin hukukunu savunmayı meclis başkanı reddediyor. Oysa kendisinin konumu aslında demin de ifade edildiği gibi meclis başkanı seçildiği gün itibariyle tarafsız ve meclisin hukukunu korumasıyla mükellef iken tam tersini yapan bir meclis başkanı tutumu ile karşı karşıyayız. Meclis bir araya gelerek kendi meselesi olan böyle bir durumu görüşemeyecekse, meclisin ne hukukuna, ne de yasamanın hukukuna, ne de bir milletvekilinin hukukuna, aman hepsinin ötesinde de milletin hukukuna sahip çıkamıyor demektir. Meclisin olağan ve olağanüstü toplantılarının usul ve esasları Anayasanın 93. maddesiyle iç tüzüğün 5, 6, 7 ve 54. maddelerinde ayrıntılı olarak düzenlenmiştir. Bunu özellikle ayrıntılı olarak ifade edeceğim ki milletimiz nasıl bir hukuksuzlukla, nasıl bir laf cambazlığıyla karşı karşıya olduğumuzu görsünler. Bakın iç tüzüğün 5. maddesinde tatil şu şekilde tanımlanmış. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışmalarının belli bir süre ertelenmesidir. Yine iç tüzüğün 6. maddesinde ara verme lafzı düzenlenmiştir. Ara vermede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 15 günü geçmemek üzere çalışmalarını ertelemesidir olarak tanımlanmış. Yani her iki maddeye göre meclis toplantıda olmadığı günlerde çalışmalarını ertelemektedir. Bakın başka bir durum zaten söz konusu olamaz. Böyle toplanmama kararı aldım. Neye göre alıyorsunuz bu toplanmama kararını? Anayasada böyle bir şey var mı? İç tüzükte böyle bir şey var mı? Yani normalde öyle bir yetkiniz yok. Niye alabiliyorsunuz? Çünkü ara vermenin alt bir başlığı olarak ancak siz bunu yapabiliyorsunuz. Yoksa yasal zemini olmayan bir yetki size ait değil ki. Meclis kim olursa olsun anayasada, yasalarda yeri olmayan bir yetkiyi kullanarak böyle ben bunun lafzını değiştirdim, kafama göre takıldım şeklinde bir yaklaşım ortaya koyamaz. Koyduğu durumda ne olur biliyor musunuz? Çıkar Cumhurbaşkanı der ki ya bu fikir özgürlüğü değil. Anayasada öyle yazıyor. Bu görüş ifade etmesi. Dolayısıyla anayasaya lafzıyla örtüşmeyen bir tutum onun için ifade özgürlüğünden bu istifade edemez şeklinde bir yaklaşımda bulunabilir ki inanın ülkede bu durumu zaten biz fiilen yaşıyoruz devamlı bir biçimde. Dolayısıyla burada şunun özellikle altını çizmek gerekir. Meclis Başkanı'nın bu ortaya koyduğu tutum eğer yol yaparsa Türkiye olağanüstü gereksinimler söz konusu olduğu takdirde, acil ihtiyaçlar söz konusu olduğu takdirde anayasada ve iç tüzükte belirtilen belirli şartlarda olağanüstü toplantı yapma yetkisi mümkün olmayacaktır ki bu zaten bir kere parlamenter bir mekanizmanın varlığını yok saymaktır, ortadan kaldırmaktır. Yasamanın varlığını tamamıyla işlevsiz hale getirmektedir. Bunun kesinlikle kabul edilmesi mümkün olamaz. Çünkü bu hukukta başlı başına bir boşluk ortaya koyar.
Anayasada ve iç tüzükte belirtilen şartlar açık bir biçimde Cumhurbaşkanına, Meclis Başkanına ve parlamentonun 120 milletvekiline yetki tanımıştır, hak tanımıştır. Onlar talep ettiği takdirde meclis toplanmak durumundadır. Yani meclis başkanı ve yürütmenin başı olan Cumhurbaşkanının yanında bu yetki muhalefet partilerine de verilmiş. Muhalefetin ülke gündemine göre olağanüstü durumlarda meclisi toplantıya çağırma hakkı anayasa ve iç tüzükte açık ve net bir biçimde koruma altına alınmıştır. Ayrıca bu toplantı çağrısında bulunulması halinde meclis başkanına da demin de belirttiğimiz gibi bir takdir yetkisi tanınmamış. Başkan toplantıyı en geç 7 gün içerisinde yerine getirmekle mükellef tutulmuştur. Niye? Çünkü iç tüzükte yerine getirir diyor. Çağrı olduğu takdirde yerine getirir diyor. Öyle düşünür, taşınır, kafasına göre yorum yapabilir şeklinde bir şey yok maddede. Dolayısıyla meclis başkanı yasal durumu beğenmeyebilir. Yasal durumla ilgili kendince farklı mülahazaları olabilir. Ama yok sayması kesinlikle mümkün değildir ki eğer yok sayarsa kendi meşruiyeti de yok saymış olur. Bilindiği üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına 27 Aralık 2023 tarihinden 16 Ocak 2024 tarihine kadar ara vermiştir. Meclis Başkanı bu durumu istediği kadar meclisin toplantı yapmama kararı aldığı şeklinde yorumlasa da sonuç değişmemektedir. Çünkü meclisin ara verme veya genel kurulun belli günlerde toplanmamasına dair verdiği kararlar birer parlamento kararıdır ve bunlar farklı kelimelerle ifade edilmiş olsa da doğurduğu hukuki sonuç itibariyle aynı nitelikte yasama işlemleridir. Her iki kararda da genel kurulun çalışmalarını ertelemesi yani toplanmaması kararlaştırılmaktadır. Bu nedenle de her iki durumda da olağanüstü toplantının şartlarını ve şeklini düzenleyen Anayasanın 93. maddesi ve iç tüzüğün 7. maddesi geçerlidir. Bu nedenle Sayın Kurtulmuş'un vermiş olduğu bu karar hukuki dayanaktan yoksundur, tam bir yetki gaspıdır. Kıymetli basın mensupları, diğer taraftan bu karar meclis teamüllerine de aykırıdır. Bunun birçok örneği vardır. Mesela benzer bir durum yakın geçmişte 2 Ocak 2020 tarihinde yaşanmıştır. Dönemin meclis başkanı Sayın Mustafa Şentop, meclisin toplanmama kararı aldığı bir dönemde anayasanın 93. maddesi ve iç tüzüğün 7. maddesine dayanarak genel kurulu toplantıya çağırmış, alınan kararla meclis çalışmalarını yürüterek Libya tezkeresini kabul etmiştir.
Sayın Şentop'un meclis tutanaklarında geçen ifadesi şu şekildedir. Anayasa ve iç tüzük tatilde ve ara vermede meclis başkanına bu yetkiyi veriyor. Genel kurulun toplanmama kararı ise tatil ve ara vermeye göre daha basit ve onun içinde bir parça olan bir karar. Yani açık ve net olarak hukukun doğal gereği olarak o dönemin meclis başkanı diyor ki toplanmama kararı meclisle ilgili ara verme veyahut da tatil başlıklarının altına ancak yerleştirilebilir. Bunun dışında bir değerlendirilmesi söz konusu olamaz. Çünkü böyle bir değerlendirme yaptığınız takdirde tamamen hukuki zemin dışına çıkmış oluyorsunuz. Ve meclis başkanı, o dönem meclis başkanı devamında şunu söylüyor. Tatil veya ara vermede Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağırma yetkisini veren Anayasanın 93. ve İç Tüzüğün 7. maddeleri genel kurulun toplanmama kararının üzerine onu toplantıya çağırma yetkisini de meclis başkanına vermektedir. Evet, aynen öyle. Anayasanın 93. ve İç Tüzüğün 7. maddeleri Sayın Şentop'un da doğru olarak belirttiği gibi ister adı ara verme olsun, isterse de toplanmama kararı olsun, meclisi toplantıya çağırma yetkisini aynı zamanda meclis başkanına da vermektedir. Ancak bu yetki sadece meclis başkanına ait değildir. Bu yetki aynı zamanda yine aynı söz konusu maddenin sonraki cümlesinde açıkça ifade edildiği gibi de meclise de aittir. Meclisin bir çoğunluğu sağlandığı takdirde, yani 5'te 1, 120 milletvekili sayısı bulunduğu takdirde onlar da aynen bu çağrıda bulunabilir ve meclis başkanı bu görevi yerine getirir. Dolayısıyla bu maddeler sadece Cumhurbaşkanı'na, sadece meclis başkanına yetki vermiyor. Aynı zamanda meclisin 5'te 1'ine de bu yetkiyi veriyor ki bu sayıda milletvekili çağrıda bulunduğu takdirde de bu çağrı yerine getirilmek zorundadır. Dolayısıyla şu anda meclis başkanı milletvekillerinin hakkını, milletvekillerinin kendisine yönelik yaptığı çağrıyı yok saymakta, açıkça yetkilerini aşmaktadır. Meclis başkanının bunu anlamaması mümkün değildir. Meclis başkanının maddeyi okuması zaten yeterli olacaktır. Maalesef yanlış yönlendirmeler ve gelen telefonlar neticesinde böylece bir hukuksuzluk örneği daha ortaya koymuştur. Bu yetki üzerinde belirttiğimiz gibi meclis başkanının takdir yetkisi olmadığı gibi meclis başkanının bu çağrıya uymak 7 gün içerisinde toplantıyı yapmak zorundadır. TBMM kayıtlarına bakıldığında 1983 yılından bu yana iktidar ya da muhalefet çağrıları olmuş. 46 olağanüstü toplantı gerçekleştirilmiş. Ama ne yazık ki bu sefer gerçekleşemedi.
Meclis çatısı altında zaten iktidarın belirlediği gündemin dışına çıkamadığımız bir dönemde muhalefetin olağanüstü toplantıya çağırma hakkının da elinden alınması millet iradesine açık saygısızlıktır. Muhalefetin bu yetkisini 8 siyasi partinin 230 milletvekilinin iradesini, çağrısını göz ardı etmek muhalefetsiz bir meclis anlayışını ortaya çıkarır ki bu durumda meclisin zaten anlamı kalmaz. Meclis Başkanı, meclisin ülke gündemini ilgilendiren olağanüstü durumlarda toplanmasını ve olaylara müdahale gücünü kesinlikle engelleyemez. Tüm bu nedenlerle İç Tüzüğün 7. maddesinin, anayasanın 93. maddesinin bir gereği olarak bu olağanüstü toplantı bir an evvel gerçekleştirilmelidir. Değerli vatandaşlarımız, aziz milletim, Can Atalay seçilmiş bir milletvekilidir. Oysa Anayasa Mahkemesi'nin ikinci ihlal kararına rağmen hala hazırda cezaevinde bulunmaktadır. Ancak öyle bir noktaya geldik ki artık mesele sadece Can Atalay meselesi değildir. Olanlar bunun çok çok ötesine geçmiştir. Bu mesele yeri parlamento olan Can Atalay'ı çoktan aşmıştır. Mesele anayasanın geçerliliği, mesele kanunların geçerliliğidir. Yani bırakın anayasal devlet iddiasını, anayasalı devlet iddiasını, bugün artık kanun devleti olma iddiası bile ülkemizde can çekişmektedir. Böyle bir durumla, böyle bir dramla maalesef karşı karşıyayız. Ve unutulmamalı ki eğer kanunların geçerliliği daha fazla sulandırılıp yok sayılırsa o zaman yasamanın da bir anlamı kalmaz. O zaman burada milletvekili yapmanın da gerçekten bir anlamı kalmayacaktır. Bugün anayasanın 153. maddesini açıkça tanımayıp fiilen kendi paralel yargı düzenini oluşturanlara karşı durmazsak belki de yarın buna fırsatımız dahi olmayacaktır. İşte bu nedenle Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'u ve AK Parti milletvekillerini hukuka uymaya, millet iradesine saygılı olmaya ve anayasayı tanımaya, yasamaya parmak sallayanlara karşı meclisin bir an evvel toplantıya çağırması ve anayasa tarafında tutum sergilemesi ne davet ediyoruz. 8 siyasi parti olarak talep ettiğimiz olağanüstü toplantı bu gerekçelerle bir an evvel yapılmalıdır. Can Atalay'ın derhal tahliye edilmesi için Meclis Başkanı üzerine düşen sorumluluğu hemen ama hemen yerine getirmelidir. Ve ancak bu şekilde bu gidişata bir dur deme sinyali ortaya koyabiliriz. Aksi takdirde Türkiye'yi bu savrulduğumuz dipsiz hukuksuzluklardan çıkaramayacağız ki bizim sorumluluğumuz bir an evvel milletin bize verdiği yetkiyi iktidar olsun, muhalefet milletvekilleri olsun yerine getirip yasamanın hakkına sahip çıkıp Türkiye'yi bu gidişattan, bu dipsiz hukuksuzluklardan çıkarmaktır. Deva Partisi adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.